Amazon ormanlarında yaşayan sıra dışı kabile, Yanomamiler. Amerika kıtasının keşfedilmesinin üzerinden beş yüz yıla yakın süre geçmesine rağmen hala tamamı keşfedilememiş olan yerli halkların en büyüğü olan Yanomamiler, dış dünyayla bağlantısı olmayan kamplarda yaşıyor. İşte bir arada yaptıkları geleneksel konutlarda yaşayan ve dış dünyayla bağlantıları olmayan Yanomami kabilesinin ilginç hikayesi. Yüzlerce yerel kabilenin yaşadığı Venezuela-Brezilya sınırındaki Amazon ormanları gazeteciler tarafından görüntülendi. Yanomamiler dış dünyayla bağlantı kurmamış kamplara sahip. yirminci yüzyılın sonlarından itibaren Yanomamilerin yaşam alanlarını ve yaşamlarını tehdit edenlerse kaçak maden arayan İspanyol kökenli altın avcıları. Afrika'daki ve Orta Doğu'daki benzer büyüklükteki kabilelerle benzer geleneklere sahip olan Yanomamilerde evlilik ailelerin uygun gördüğü kişilerle yapılabiliyor. Kadınların çocuklarla ve kamplardaki bahçelerle ilgilendiği kabilede erkekler avcılık ve balıkçılık görevini üstlenmekte. Ticaret anlayışının olmadığı kabilelerde çocukların bakımından avcılığa kadar her şey ortak. En büyük kamp üç farklı aileden oluşuyor. İşte böylece toplum içi şiddetin ve ayrılığın önüne geçildiği düşünülen sistemde yabancı kamplarla da düşman ilişkisi bulunmamakta. Bu özelliklerinden dolayı Yanomamiler madencilerin saldırılarının farkına varamadan birçok üyelerini kaybetme tehlikesi altında yaşıyor. Venezuela ve Brezilya sınırı boyunca yaşayan on dört bin nüfuslu bu yerli halk ülke yönetiminden, vergilerden ve yardımlardan bir haber yaşıyor. Yano, Güney Venezuela ve Kuzey Brezilya'da yaşayan Yanomami kabilelerinin bir arada yaşadıkları geleneksel konutlara verilen isim. Ortasında geniş bir açık alan bulunan dairesel yapılar topluluğun büyüme hızına göre birkaç yılda bir yenileniyor. Ortalama olarak yaklaşık on metrelik çatı alanı ve seksen metre toplam çapa ulaşan yapılarda farklı boyutlarda görülebiliyor. Topluluktaki her bir ailenin dairesel yapı içerisinde kendine ayrılmış bir bölümü bulunuyor. Bu bölümlerde uyumak için hamaklar, yemek pişirmek için ocak ve benzeri aletler de konumlarda bulunuyor. Altın avcılarının varlığı ve tüm dış etkenlere rağmen on dört bin nüfusa sahip Yanomami kabilesi yaşamını sürdürüyor.